Yani başka bir deftere dokunduğumda unuttuğum her şeyi yeniden hatırlayacağım. Doğru mu anladım?
Evet. Şu anda elinde tuttuğun o ölüm defteri gibi yeni bir defter bulur ve dokunursan anıların sadece dokunduğun sürece canlı kalır hafızanda.
Ancak bu defterin sahibi olursam o zaman anılarıma tekrar kavuşurum. Bunun için tek yapmam gereken...
Defter elinde tutarken sahibini öldürmen. Böylece anılarına kavuşursun.
Harika. Bildiğim her şeyi hatırlamak istiyorum. Rem, bu defteri bir sonraki Kiraya vereceksin. Ölüm tanrısı olarak doğru insanı seçebilirsin, değil mi? Bundan tam 13 gün sonra. Kira'nın eylemlerine yeniden başlamasını sağla.
İstediğimi seçebilir miyim? Ama hafızanı kaybedeceğin için ölüm defterinin yeni sahibini bulman imkansız olacak.
Kendimi tanıyorum. Ne olacağını biliyorum. Onu bulacağımdan eminim. Kim olursa olsun onu mutlaka yakalayacağım. Güvenebilirsin bana. Bay L ile yakalarız. Hatta ondan önde oluruz. Senden bir iyilik yapmanı isteyeceğim bu noktada. Sadece deftere birkaç isim yazmanı istiyorum.
Ne için?
Sahte bir kural yaz. Defteri kullanma talimatlarına.